Orak hücre hastalığı her iki ebeveynden gelen kalıtsal geçen bir kan bozukluğudur. Bu bozukluk Afrikalı Amerikalılar, Araplar, Yunanlılar, İtalyanlar ve Amerika yerlileri gibi belli etnik gruplarda daha yaygındır. Normal kırmızı kan hücreleri çok esnektir ve dairesel şekildedir. Halkaya benzerler. Esneklikleri ve şekilleri kılcal damarlar denilen küçük kan damarlarında serbestçe dolaşabilmelerini sağlar. Orak hücreli hücre hastalığı olan kişilerde kırmızı kan hücreleri hilal ya da orak şeklini alır ve esnekliğini kaybeder. Anormal hücreler kılcal damarların içine saplanır ve hayati organlara kan akışını engeller. Orak hücreli anemi olan kişilerde gözlerin ve derinin sarı görünmesi, solgun cilt, gecikmiş büyüme, kemik ve eklem ağrısı, enfeksiyon riskinde artış, bacak ülserleri gelişmesi, göz hasarı, anemi ve tıkanıklıktan etkilenen organlarda hasar gibi belirtiler olabilir.